Like a Hellcat.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeah, bugün yeni bir video var. Yeni bir video. Gördüğünüz üzere her yerde at var. Anlamışsınızdır. Oyunu da bildiniz şu an. İnsandan, karakterden, Roblox. Evet, alkış. Arkadaşlar bugün abartmayalım. Bu at kafası var ya, bak şu, bak. Şu at kafası şu an kafasının üstündeyim. Bugün at kafasının parkurunu yapacağız ama arkadaşlar bu at kafası tabii ki çakma bir at kafası. Aa düştüm lan. <laughs> Düştüm. Oo. Çok kötü düştüm. Neyse. Yanlışlıkla düştük. Olsun. Ee, arkadaşlar bugün dediğim gibi at kafasının parkurunu yapacağız. Ee, yapmaya çalışacağız daha doğrusu. Baya bir kötü parkur gibi gözüküyor şöyle bakınca. Zor, baya bir zorlayacak bu parkur. Parkur ne lan? Parkur. Ama geçeceğiz. Sırf size inat at kafaları geçeceğim. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bu arada arkadaşlar Roblox videolarını isterseniz like atın. Kanalıma abone olun. Yani Roblox sevilen bir oyun videosu. Ee, arkadaşlar zor bu arada. Yanmamak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Şu an var ya şu... Abi yandık ya, lanet olsun. Hep orada yanıyorum. Hep o sona gelince yanıyorum. Ya o geçmişim lan. Vallahi geçmişim, helal olsun bana. Helal olsun. Kafam değdi orada herhalde. Aa. Ama böyle olmadı. Biz böyle planlamıyorduk düşmeyi. Düşmeyi böyle planlamıyorduk. Buradan checkpoint'imizi aldık. Evet, devam. Aa, bildirim gelip duruyor. Checkpoint'imizi aldık. Hop. Hop. Abi sonuna gelmişken niye hep ben sonlarda yanıyorum? Bu sonlara benim bir takıntım var galiba. Ah, geçeceğim ama bu sefer. Söz vermedik ama elbet iki gün. Hadi. Oo, bak gene aynı yerde yandım. Abi çok kötü bir durum ya. Niye orada yanarsın ki? Niye bir insan orada yanar ki? Aptal mısın abi? Beni bir sal ya. Allah Allah. Geç. Geç. Aptal herif ya. Bak. Ay. Ne kadar kötü bir şey ya. Arkadaşlar iki üç denememe rağmen rağmen sonra geçtik parkuru. Ne oldu lan? Ha, yanlışlıkla bastım. iki üç kere denedim. <clears throat> Ve sonunda geçtim. Şu an toplardayım. Abi düşme. Düşme, helal olsun. Taşşam ya abi benim. Niye küfür ettim, özür dilerim. Checkpoint'imizi aldık. Bura nasıl? Şu beyazlara değmeyeceğiz herhalde. Ama değdik. Ama değdik. Nasıl mallık bu? Biz parkuru herhalde iki üç güne bitiririz arkadaşlar.
Bok var. <laughs> Allah Allah. Yavaş gideceğiz. Sakin abi. Ama video süresi kısa arkadaşlar. O yüzden hızlı gitmek istiyorum. Yapmak istiyorum da olmuyor işte. Bak. Bak. Abi bu nasıl parkur? At kafası. Böyle parkur mu yapılır? Dana. Sen at değilsin abi. Bildiğin danasın. Oh. Ah, biz şimdi bu çizgiyi nasıl geçeceğiz? Ah, ah böyle düşersin abi buradan. Böyle bir yerden düşersin tabi. Zor. Zor yani. Allah Allah. Oğlum biz atı oyundayız lan. Ne at kafası ne başka bir şey. <laughs> Ya bu niye böyle oluyor ya? Ağlama lan. Ağlama. Abi düşme ya, düşme, ne olur düşme ya. Geç şurayı, geç. Ya geç ya, geç, yavaş geçince de olmuyor ya. Nasıl bir oyun abi? Bu oyun beni çileye sokar. Valla ben bu... En iyisi Brawl Stars'a devam edeyim ya. Yavaş. Kıdım kıdım. Heh, bravo. Kıdım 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 kıdım. Hop. Ya abi ya. <laughs> Oturup ağlayacağım. Kur'an çarpsın ya. Olmuyor, yok yok. Böyle olmuyor ya. Eğer arkadaşlar bu videoya hayırlısı şu parkur bitirirsek bu bölümde veyahut da ikinci bölümü de olabilir. Çünkü bitiremeyeceğiz gibi duruyor. Eğer bu parkur <laughs> bu parkur biterse bugün ikinci bölümde Bruce Bro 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 Brawl Stars parkurunu yapacağım. Evet. Oo, mis lingo lingo şişeler. Parkur yukarıda, biz bunu nasıl bitireceğiz lan burayı? Gaza geldim. Bu çocuk Amerikalı olsa beğenirdiniz değil mi? Yavaş. Geçeceğim bu sefer. Kıdım kıdım abi. Acelen yok. Tabakhaneye bok yetiştirmiyorsun. Aynen abi. Bu şekilde devam. Aynen abisinin. Gülü. Oh mis geçtik. Oh şurada zıplayak da tekrardan. İyi, bu parkur basit gibi duruyor. Tamam, geçtik burayı tekte. Şimdi burada. Burayı da geçeriz. Bas ama bu arada mesafe bak. Oha, biz burayı geçemeyiz ki. Biz burayı geçemeyiz. O sonun biraz zor. Bayağı zor hatta. Ne biraz lan. <clears throat> Biz nasıl geçeceğiz arkadaşlar burayı? Ha, bura tamam ama şuraya atlayamıyorum. Çok uzak.
Abi tam tutunmuştum ki düştüm ya. Of of of. Psikolojim bozuldu. Bak şimdi. Tamam abi. Abi, abi önünden de mi düşüyorsun? Oradan nasıl düşüyorsun? Ben anlamıyorum ya. Abi tam sinir bozucu bir oyun ya. Abi geç. Abi geç şuna da hızlıca. Sarıya da geç. Bir yürüyor arkadaşlar. Ben zıplama tuşuna basıyorum. Allah belasını versin yürüyor. Bu oyunda bir bank vardı artık. Rank mı artık ne deniyor ona işte ya. Bu oyunda bir bokluklar var da. Hadi hayırlısı. Ay az kalsın düşüyorduk lan. Ah geçtik. Abi geçtik. Oh be. Bu ne oğlum durmadan gelip duruyor. Yanlışlıkla elim basıyor herhalde. Demir parmaklıklar. Severiz. Abi yanma. Lütfen yanma bak. Lütfen yanma bak. Sonuna kadar gelmişiz. Ama geçeriz, bura basit ya. Biz at oyundayız oğlum. Ne at kafası ne Orhan Nefer'de <laughs> tarzı. Ah yanacağız. At kafası kim oğlum? Gelsin kapışak, hayırdır ya. Burada atı oyunda var. Benim takipçilerim yeter. Çok yakında o at kafasını falan hepsini geçeceğiz. Oh. Burada kırmızılara değmeyeceğiz herhalde. Ya da sarıya mı değmeyeceğiz ki? Lan bir an başa aldı zannettim. Oha bura ne lan? Binalar falan var. Üh. Bok var. Abi geçemeyeceğiz mi biz bölüm? Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Abi şu an çok sinirlendim lan. Oğlum ya. Bak sinir bozucu. Bak, abi şu an gerçekten çok sinirlendim. Allah'ım ya Rabbim. İkinciye atlayacağım lan. Iıı, bok var. Atlayamayınca zaten şey yapıyor. Bir an başa atıyor zannediyorum. Bak öyle şeyler yapma bak, korkutuyorsun beni. Abi yok böyle olmayacak ya. Bu bölümde bu parkurda geçecek, bitirek artık videoyu. Üf, yoksa olmayacak yani. Bak son anda tutundu. Abi ben göremiyorum ki önümü, göremiyorum. Ben nasıl yürüyeyim abi? Ya arkadaşlar siz söyleyin, haklı mıyım haksız mıyım ya?
Evet hadi. Bak o diyor abi, ne ı, ı, tövbe, şey mi yapıyorlar? Benim ağzımı açtırıyor ya. Ya yeter la yeter. Onlar o şeyse şey ama. Nasıl parkur yaptın at kafası? Kafana şimdi benim ağzım bozduracaklar ya. İzleyecek ondan sonra adam bu videoyu tabi izleyemez ama nereye izliyor ya. Oh son anda. Abi hadi. Vallahi geçtik. Az kalsın yanıyordum ha. Burada kırmızılara mı değiyoruz? Yok, kırmızılara değmiyoruz. Tamam, çözdük. Acaba burada bitirsek mi parkuru ya da bunu geçek öyle bitirelim. Ah, bok var. Ölüyorum. Of of. Oyun çok değişik. Bu Roblox maceralarında galiba iyice değişik olacağız. Ne o abi, değmedim etmedim yandım ya. Benim bana ne bana ne bana ne. Abi ne oldu birdenbire, korktum. Ay. Bir an başa attı zannettim ha. Abi biz bölüm burada bitirelim. İkinci bölümünün eğer devamını gelmek iste gelmesini isterseniz aynı buradan. Aynı burada bu yerden, bak bu kırmızı yerden. Hadi lan geç. Bak ki, arkadaşlar bro zor yani, yok. Bu rank var yani, bir kasıyor yani, burada bir şeyler oluyor. Bak çünkü at sikerim amınım, oynamıyorum. Bırak. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Devamını isterseniz eğer buradan devam edeceğiz Roblox'un çakma at kafasının şeyinden, parkurundan. Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma abone olmayı unutmayın. Kanalıma ve videoma abone olmayı unutmayın la. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. yedi like'da Roblox'un yeni şeyi gelecek. Yeni işte. Çakma at kafasının parkuru. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.